Zombie Apocalypse.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kayak eğitimi videolarının 5. bölümündeyiz. Bir önceki videomuzda slaloma geçişi göstermiştim. Şimdi ise saban yapmadan seri slalomu yapacağız arkadaşlar. Ama sizin buna hemen geçmeniz mümkün değil. Önce antrenman yapmanız lazım. Uzun bir süre carving slalom geçişine, kar sabanından slalom geçişine uzun bir süre antrenman yapmanız lazım. Daha sonra zaten ayağınız alışıyor kayağa, ayakkabıya ve daha seri bir şekilde slalom yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdi kar sabanını yapmayı bırakıyorum artık. Kendimi direkt aşağı bırakacağım ve slalom yapmaya başlayacağım arkadaşlar. Olabildiğince hızlı şekilde yapmanız lazım. Kar sabanını bırakıyoruz. Arkadaşlar dik yerlerden, şimdi buranın eğimi çok az. Erciyes'in en az eğimli pistlerinden birisi. Diğer daha dik yerlerden inebilmeniz için ya da mesela başka kayak merkezleri de olabilir. Oradaki dik yerlerden inebilmeniz için bu slalom yapmanız lazım. Kar sabanı sizi oralarda kurtarmaz. Ve keskin slalom yapmanız lazım. Evet arkadaşlar, başlıyorum. Şimdi bıraktım kendimi. Bıraktım. Her zaman aşağıdaki ayağımda ağırlık. Bu şekilde aşağıdaki ayağıma verdim. Şimdi sağ ayağıma veriyorum ağırlığı. Sağ ayağımda dönüyorum. Sol ayağımda, sağ ayağımda veriyorum ağırlığı ve çeliklere biniyorum. Çeliklere binmezsem slalom yapamam. Evet arkadaşlar, bu şekilde.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.